Selam, ben Lia. Bu videoda Mia olmayacak çünkü Mia feci derecede hasta. Ben böyle geziniyordum ve Livetopia Party yani Roblox olan bir oyunu gördüm. Buldum böyle. Çok değişikti, böyle Roblox karakterleri vardı ve bu oyunu yüklemek istedim. Şimdi sizinle beraber bu oyunu deneyimleyeceğiz. Evet. Eylem. Hareketli Metropol Livetopia yeni evine hoş geldin. Hoş bulduk. Vız vız telefonu titriyor. Ney? Bu ne? Bu kıyafetleri göz alt saç stilinin kıyafetlerini ve makyajının şeklini seç. Tamam. Rastgele tarzlar için soldaki zara tıkla. Sonra be. Ay, yok istemem. Evet. Şimdi kombin yapacakmışız. Oo, paralı. Bakın beleş kıyafetlere bakın. Şu güzelmiş. Bu ne? Oğlum bu oyun ne? Neden bu kadar saçma bu oyun? Allah'ım. Bak bu etek çok iyiymiş. Evet. Şeye çok benziyor. Ama bir yönden de hiç benzemiyor. Ayakkabının rengini değiştirebiliyor muyuz? Bu ne? Bu. Yüz şeklimiz ve duruşumuzu da seçebiliyormuşuz. Benim ten rengim çok koyu. Ben açmak istiyorum ten rengimi. Hı, tamam. Şimdi saç şeklimi. Saçını eşsiz boya. Tamam, teşekkür ederim boyama şey verdiğiniz için bana. Hey hey hey. Bu ne? Saç satın ne kadar ki bu saç? 3100 lira mı? Çüş. Ya çok saçma değil mi bu oyun sizce? Ben bu saçı alacağım. Şunu da şöyle boyayalım. Farklı renk var mı? Tamam, ben bunu satın alacağım. Zaten. Aa, yanlışlıkla altı aldım. Neyse. Bu güzel bakın. Neyse. Hadi bir kıyafet aldım ben. Bu eteği aldık. Bu eteği gidebiliyor musun? Tabii ki bu. Ne kadar ki? 1250. Allah belanı vermesin. Neyse tamam. Bunu güzel bir kıyafet bulalım. Tamam şimdi bak güzel olabilir. Ama kıyafet istiyorum. Yani rengini değiştirmek istiyorum. Şimdi ben bunu giyelim. Evet ben burada bunu giyelim şimdi. Ondan sonra değiştiririz. Ama böyle bir tek var. Neyse tamam. Ben daha sonra ben bu eteği yanlışlıkla aldım. Neyse tamam, belki hallederiz. Bu ne? What the? Tamam, küfür edeceğim. Var ya. İyi. Bu ne be? Yani ben bu şeylerin rengini değiştirmek bunu alacağım. Tamam, bu kombini alacağım. Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 daha güzel. Başka bir şey yok. Erkek olduğunu soruyor ki. Hayır, kesinlikle yok. Başka bir istemiyorum. Şimdi beraber yüz seçelim. Aa, yürüme şeklimiz de var. Ben böyle gideceğim. Böyle koşacağım. Yok. Ergen mi? Bu mu ergen? Sade. Şimdi böyle hemen güzel. İyi. What the?
Ben şöyle miydi? Tamam, kombin bir şekilde olalım. Şimdi bunu kaydettik. Çıkalım buradan. Vay, işte burasının arkasını. Ya ben de bu kız gibi kombin yapmak istiyorum. Takma adını belirle. Belirliyorum. Hemen şuradan da şöyle gif yapalım. Çok güzel olsun yani. Benim takma adım niye zaten? O zaman takma adımı koyacağım. İnşallah sesim güzel geliyordur. Çünkü ben de canım arkadaşımla ama canım kardeşim yüzünden ben de hastalandım. Nasıl şöyle mi yapsak? Hadi böyle olsun. Evet, bunu istiyorum. Yeni hayatına hemen başla. Bir Jenny ok yazmış. Bu ne? Tamam şimdiki. Etrafı bir inceleyelim. Bu arada bu Livetopia'yı oynayan kişi bu oyunu çıkarmış. Ben duş istiyormuşum. Yapmayacağım hala. Benim profilim niye böyle? Bunlar niye bu kadar saçma? Fotoğraf... Allah'ım. Sesli mesajları böyle bir şey var. Poz verelim değil mi şöyle? Hayır yürü git. Drone'la çeksinler. İstemiyorum. Şöyle güzel bir arka plana geçelim. Evet. Bir dakika. Şimdi profil resmimizi ayarlayacakmışız ilk önce. Arkadaşlarımızı davet edebiliyormuşuz. Tamam. O zaman ikinci videoyu ben burada biraz böyle eğlenirim. Sonra ikinci videoyu şeyle çekeriz. Lia ile falan. Evet. Şimdi resim çekmek için ayarladım. Şöyle Santa'nın yanına gidelim. Şöyle daha güzel bir kız. Merry Christmas yazısından çekilsek. Tamam neyse sorun yok. Oğlum bu oyunda her şey paralı. Size Allah'ım konuşacaklar. Ha, Türkçe konuşuluyormuş. Tamam. Çekiyorum. Ding. Ama hayır bir dakika dur. Hayır istemiyorum. Şimdi bunu düzenleyebiliyormuşuz. Tabii ki de her şey paralı. Neden olmasın? Çünkü şöyle bir şey yaparsak nasıl olur sizce? Ya neden her şey paralı? Sinir krizi geçireceğim şimdi burada. Ben Roblox istiyorum. Hey bu fotoğraf neden böyle? Heh. Tamam böyle oldu. Bu fotoğraf hiç olmadı bu arada. Şöyle çekelim. Ben buraları hızlandırayım iyice be. Tamam. Allah. Hah, evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar avatarımızı da ayarladık. Böyle oldu. Kolye seçebiliyor muyum? Aksesuar seçebiliyormuşuz. Bakın bunlar da hazır kıyafetler. Şu çok iyiymiş bu arada. Şu da. Ya burada hazır kombinler varmış ya. Allah'ım. Rol yapma diyorum. Hatta. Ben Ha, şimdi anladım. Biz para kazanıp yapıyormuşuz bunların hepsini. Bunların hiçbiri beleş değil mi ya şimdi? Arkadaşlar bence biz gidelim bir oyunda bir para kazanalım, olur mu? Başlangıç rehberi diyor. Okula git, ödül 5, restorana git. Partiye katılalım. Okula gidelim ve 5 tane şey kazanalım. Okula nereden gideceğiz? Şimdi buradan okulu arayacağım. Bu arada gerçek Brookhaven gibi lan ama tabii ki Brookhaven daha güzel. Ben burada okul arıyorum ama okul nerede? Silah mağazası bile var, şaka mı? Okul mağazasının yerini bilen var mı? Buldum. Okul, toplu taşıma. Toplu taşımalar nereye gittiğini gösteriyor, tamam mı? O başka şehre de gidiyor. Okul, ben şu an neredeyim? Okul nerede? Ha, okula ışınlanma. O zaman navigasyon aç bana okul için. Navigasyon nerede? Işıltıyla mı gidiyorum? Ya bu ne saçma bir şey. Allah'ım, para kazanmak için yapıyorum. Yoksa çok da umurumda değil ya. Telefon ısındı. Allah belanızı vermesin. Telefon çok kötü ısındı. Elim yanıyor. Benim param yok. Ama benim de yok. Kardeşim adına, <laughs> kardeşlerimiz adına özür dilerim. Ay. Hadi gir. Gir. Gir git lan. Evet. Ünvan öğrenci seçildi. What the? Oğlum adamların kombine bak. Benim kombine bak. Şimdi ben nereye gideceğim? Bakın telefona giriyorum. Bana sarılmak istiyor. Hadi sarılalım canım arkadaşım. Ders başlıyor diye. Müdür. Nerede lan ders? Aa, okul forması giyinebiliyoruz. Yee, okul var. Tamam. Dersim nerede benim? Derse gideceğim ben. Dersim. Basketbol dersine gidecekmişiz. Telefonu inceleyelim biraz. Avatar var, araçlar var, meslek var. Arkadaşlar, kamera, ev partisi, pet, pet savaşı, oyun, ürün, başarı, koleksiyon. Haberler, atölye, kulüpler, sipariş. Basketbol yeri nerede bu arada?
Bak koşamıyorum ya. Bu ne ya? Burası mı basketbol? Sizin yapacağınız işi. Arkadaşlar hele hele şunun kombine bak. Ezo mu? Allah'ım bu ne biçim oyun? Arkadaşlar Roblox'a ben nasıl girebileceğim? Bana bir şey yapabilen var mı? Bana bir yardımcı olabilen. Ne var ne? Ne var? Allah Allah, uyarı veriyor bile. Sanki kafama göre şey yapıyorum ya. Müzik. Bu ne? Tuvalet. Bu ne? Science, müzik. Gidiyorum ama nereye gidiyorum? Onu da bilmiyorum. Basketbol topu yapacakmışız ama basketbol nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu oyun çok saçma. Cidden bu oyun çok saçma. Allah belanı. Düştüm. Ne yapacağım ya? Ya ben anlamadım bunu. Neyse. Okula en son yapalım. Şimdilik. Harita, ayarlar, posta. Ne? Arkadaşlar biz bir ev alalım mı? Ne dersiniz? Ha, çantamız da var. Favorilerimde bu var. Telefon var mı telefon? Ha, doğru, telefonun yanında. Araba. Allah'ım. Evcil hayvan sipariş alabiliyorum. Geri dönüşüm mü? Ne? Bu ne? Ne oluyor ya? Etrafta dolaşalım mı? Ben evime gitmek istiyorum. Aa, iki tane, pardon. Oo, bayağı böyle şey varmış, iyi. Tamam, şimdi böyle şeylere bakalım. Şunu ölsem de yapmam. Yürü git lan. Şunu yapabilirim bir. Tamam, sırayla denesek mi evleri ya? En yukarıdan başlasak mesela. Hadi gel şundan başlayalım. Bunu istiyorum. Bunu yapmak istiyorum ev olarak. Aa, yapılmış zaten. Wey. Evin anahtarı var mı? Hadi işte ev kurumu. Hayır. Herkes giremez.
Annem aradı. Sorun yok. Ne? Of kardeşlerim. Oo, evin girişi güzelmiş bu arada. Mutfak. <laughs> Mutfak benden küçük. Bu ne? Bu ne? Kriz geçireceğim. Kapıyı şöyle yapalım. Tamamdır. Lan ne oldu kamera? Üf. Ben çok daraldım. Ben Roblox'u istiyorum. Ya bu arada Roblox'a girebilen varsa lütfen bana söylesin. Bir şekilde ben de gireceğim. Artık video çekmek istiyorum. Brawl Stars videosu Mia iyileşince gelecek. Ben bu evi beğenmedim bu arada. Çok küçük. Livetopia yani becerememişsin valla. Aa, bebek odası da mı var? Ama benim bebeğim yok. Bebek mi kaçırsak acaba <laughs> gidelim? Mantıklı aslında ya. Tamam hadi ev değiştir hemen. Evimi tadilat diyorum. Lan. Havada uçuyorum. Ne? What the? Şaka gibi. Bu evi beğenmedim. Şimdi bu eve gelelim. Aç kapıyı. Koş koş. Ne yaptım ben az önce? Oy, oy. Aa, garajım var bir tane. İyi, güzel. Kar yağıyor havada. Evde havuz yok ve şezlong mu koyuyorsunuz? Bu evi yapanın beynine... Evet, girişte böyle bir yer karşılıyor. Garip. Bak. Bu evin mutfağı cidden daha güzel. O ev neydi lan öyle? Değil mi? Benim 5 dakika sonra ruh hali değişimim. Bu ne? Ay <laughs> o kadar sövdüm havuz çıktı. Ama yani şeye şey koymaları çok saçma. Lan madem şezlong koyuyorsunuz buraya koysanız da. Allah'ım ya. Buraya atlama yeri yapmışlar bu arada. Ben çıkmak istiyorum. Ne oluyor? Ne yapıyor bu? Aa, üstümüz kapalıymış. Diyorum ki niye buraya kar gelmiyor? Oy bak bu oda tam benlik. Değil mi? Şuraya geçelim. Haveli pagamlar. Çekinelim hadi. Çek çek şöyle. Çek şöyle.
<laughs> Ne yazdım ben? Bir tık cringe oldu ama olsun. Tamam, gönderdik. Günlük her şeyde para... Ne? Ben dışarıda. Şimdi arkadaşlar videonun süresi bayağı bir uzun oldu. O yüzden şimdi ilk videoda ev seçelim. İkinci videomuzda ise etrafı gezelim, yeni bir şeyler yapalım. Ondan sonra da RP yapmaya başlarız. Şimdi o zaman ben bu evi de yani şimdi bir tane ben ev çok beğendim aşağıda. Şu evde galiba. Bu evi bir inşa edelim. Bu evi çok merak ettim. Yani güzel duruyor bayağı. Sonra anketi yapalım ve oyunu bitirelim. Evet. Bu ev cidden çok güzel. Uy. Benim evim galiba bu arkadaşlar, evet. Şimdi garajım da var ama benim arabam yok. <laughs> Fakirim abla ben. Param yok. AVM'ye gidebiliyoruz. Girip bir şeyler alabiliriz. Oo, bak burası cidden güzel. Burada yemek yapabiliyor muyum? Açtım sadece yani yemek falan yapamıyormuş. Yemek alabiliyor muyum? Kapat. Böyle telefondan oynamak yani zor biraz. Zaten kasmıyor. Kassa nanay. Oo. Güzel. Aa bak bu oda çok tatlı. Burada mesela iki kişilik yatakmış bak. Böyle oyuncak bebeğiyle yatabilir. Daha kızım yok. Daha evlenmedim. Bu oda yani. Şurada bir oda var. O odaya da bakayım. İşte bu oda benim odam. Çok güzel. Benim odam gerçekte de böyle. <laughs> Sadece piyanom yok. Buran nere? Teras mı? Garip. Aa bakın ben şimdi buraya şey yapabiliyorum. Aa mobilya satın alabiliyorum. Oy. Oha her şey beleş. Bak bunların hepsi beleş. Ama belirli bir şeyimiz var. Almak için. Tamam koltuk bakalım buraya. Şöyle. 4 tane koyabiliyorum. Bakın başka ne koyabiliyorum?
Dolaba kadar. <gasps> Bilgisayar. Bunlardan koyabiliyorum. Oha, çok iyi. Ben bunu çok beğendim. Evimi hastaneye çevirebiliyorum bu arada. Bir tık garip, garip ama olsun yani. Tamam. O zaman bir sonraki videoyu buldum. Evimiz, birkaç ev daha bakacağım. Sonra bir ev seçeceğim ve bir sonraki videoda o evi düzenleyeceğiz ve yaşam yapacağız yani. Para falan kazanırız işte. Hep bakıyorum evlere. Bir bu ev çok güzel. Böyle gözüme çarpan. Şu uzay evine benziyor. Bir şu iki ev var. Şu an siz görmüyorsunuz ama şu iki ev. Bakın. Şu ile şu kahverengi. Neyse tamam, görmüyorsunuz. Heh, evet buydu. Bir de bu. Şurayı düzenleyeceğim. Ne oldu? Bu evin o böyle bir yeri mi var? Düşmüyorum değil mi? Kendime ait bir denizim var. Ay bu evde çok güzel. Bak bu eve de kalbimi koydum yani şimdi. Ne yapıyorum ben? Ney? Neden böyle? Ben o kadar yerleştirecek kadar param yok. O kadar zengin değilim yani. O yüzden evimiz bu arkadaşlar. Evet. Bakın burada da komşularım var. Hey. Ben burayı düzenleyeceğim. Aha pardon, düzenlem. Şu takma adamın rengini değiştirebiliyor muyum? What? Ne, evinin fotoğrafını çekip ana sayfa kapağı yap. Hadi evimizin fotoğrafını çekecekmişiz ve kapak yapmak zorundaymışız. Böyle bir zorunluluğum olduğunu bilmiyordum. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle. Hadi çek bakayım. Tamamdır. Çok iyi oldu. Kapak yapıyor burada.
Uy. Şuram ne? Neyse bunları sonra hallederiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çünkü sürem de çok uzun oldu. Gördüğünüz gibi Livetopia tamam yapacağız. Ben zaten kapağı da bu oyunun başlığını ve girişi de oyunun şeyini koyacağım. İstiyorsanız eğer bu oyunu indirip beraber oynayabiliriz. Yani benim için sorun olmaz. Roblox'ta da öyle yapacaktım zaten, özel sunucu alıp. O zaman bir videoyu daha kapatıyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.